Arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen seri olmam lazım. Bu videoları seri seri çekmem lazım. Bugün çok ama çok yoğunum. Şimdi arkadaşlar hemen giriş yapayım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hareketli ortalama candır. Hareketli ortalama candır. Gerisi heyecandır arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamayı takip ediyorum arkadaşlar. En ama en kötü 4 saatlik hareketli ortalamada bir al sinyali gelmesi gerekiyor. Yani al sinyali dediğim hareketli ortalamanın üstünde kapanışlar görmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi düşüşleri sırasında bir tane fake yapmış. Görmüş olduğunuz gibi bir tane fake yapmış. Yukarı doğru gitmiş. Başka hiç ama hiç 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 ondan beri hiç şey yapmamış, yukarı çıkmamış. Yani şuradan hesapladığım zaman ikili tepesini %46 düşmüş arkadaşlar. 4 saatlik EMA'nın üstüne çıkmasını beklememiz lazım. Ve arkadaşlar bundan sonraki hareketli ortalamanın üstüne çıktıktan sonraki direnç bölgesi de burası arkadaşlar. 71'de, yani şu an biz 71 boş verin. Daha yükselişin y'sini yapamıyoruz. Haftalık grafikte bir bakalım bu kağıt stop oldu mu? Ne oldu? Şimdi anlayacağız arkadaşlar. Haftalık grafiğe geldiğim zaman kağıt stop oldu mu? Söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi koçum stop olmamış ol lütfen. Evet arkadaşlar. Evet. Son ama son. Evet. Yarın da düşerse stop arkadaşlar. Yani yarın da düşerse stop. 4 saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkana kadar hiçbir işlem yapılmaz. 4 saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkana kadar hiçbir şey yapılmaz. Dediğim gibi Esen'den Esen'i satıp buna geçmem lazım dediğim gibi. Esen 4 saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Şöyle göstereyim hemen. Bunu da takip ediyordum. Görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Bu Esen videosu ayrı, onu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar yani olmadı Esen'i satıp bunu alacağız. Yapacak alır yani alacağım. Yani ben Esen'den Esen yükseldiği için ondan buna geçeceğim. Yani yükselenden yükselmemiş olana geçeceğim. Onda ne zaman geçelim? 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapanış geldiği zaman dur ya. Geri ben de diyorum ne oluyor? Geri 4 saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktığı zaman 66-28 üstüne çıktığı zaman hemen Esen'den de kar etmiş olursam, yani ne zaman çıkacak belli değil. Yarın arkadaşlar yarınki yükselişlerini yani şeye kadar yapabilir. Haftalık olarak son destek bölgesindeyiz ya, yani Şunu demek istiyorum. Bu %6'lık yani %6.61'lik bir yükseliş yapma şansı var. Bu %6.61'lik yükseliş yapsa bile al sinyali, yani alınma potansiyeline henüz gelinmiyor. Yani yükseldi diye şaşırmayın. Yani yarın yükselse bile yani %6'dan sonrası hareketli ortalamanın üstüne çıkacak. Yani %6.29'un üstünde 4 saatlik kapanış yapması lazım ki bir yükselmeye şansı bulsun dediğim gibi. Yani yarın %5, %6 görürseniz tam bakın arkadaşlar 4 saatlik kapanışını %6.29'un üstünde yapması lazım. Şimdi bir de mercana bakalım. Bak bu stop oldu mu? Haftalık grafikte yok. Bunun daha var. Bunun da çok az kalmış. 39.85, 38.5. Onun da bunun daha düşme şeyi var haftalıkta. Tamam. 4 saatlik hareketli ortalamasına bunun yüzde. Oy bunun yüzde, bunun ne oluyor la? Dur. 4 saatlik çalışıyor mu ona bir bakayım. Evet, bir saniye arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu %100 çalışmıyor ama yine de bizim için önemli. En azından 4 saatlik hareketli ortalamayı metrik olarak kullanabiliriz en aşağılardan. Şu an çok aşağılarda geldiği için gari 4 saatlik hareketli ortalama bizim için önemli olur. Yani çünkü çok aşağı geldik arkadaşlar. Şöyle bakayım. Nereye gitti la? Ben nereye tutmuşum bunu? Hop. %47 düşmüş. Evet. Bu daha en yüksek seviyesinden değil abi. Bir önceki ikili tepesinden tutmuşum. Tamam. Ben bunu 22'den almıştım. Bak kaç lira zarardayım acaba? Oy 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 oy. Oy. Benim zarar %18 oldu ha. Neyse. Bir yerden ortalama düşürdüydüm ben. Nereden ortalama düşürdüğümü unuttum ya. Bugün de eksi kapatmış. Oy bugün de eksi 4 yapmış. Neyse iyi. Bugün ortalama düşürmediydim zaten gari. 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapatmasıyla ortalama düşüreceğim diye almadıydım. Kendime böyle bir saniye arkadaşlar, mouse takıldı. Videoyu durdurup mouse'u çözmem lazım geliyor. Şimdi arkadaşlar mouse'u çözdüm.
Yani dediğim gibi ortalama düşürmek için 4 saatlik hareketli ortalamayı bekliyorum. Esen'den kar edebilirsem, şimdi nazar değdirmeyeyim kağıda. 3 hafta sonra ilk defa Esen arkadaşlar 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapattı. Dediğim gibi bu şekilde bakalım Mercan ve Gıpta'da ne zaman 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapanış yapacak. Bakalım. Esen'de olduğu gibi bunlar da hareketli ortalama candır, gerisi heyecandır diyecek mi bize, göreceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.